Counter Körledim. Hepsini körledim.
Harcandı. Kısıtlanıyor. İkisi sindirildi.
Altında biri.
Oynayayım herhalde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oy helal bitti.
Helal.
Giriyorlar mı ses var? Helal.
Denizdeyim.
Körü atayım pikle.
Flash bombası.
Sonra.
Aa yürüyor.
Helal.
Sağ
İkisi sindirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Üçü öldü.
Solda solda. Vurdum bir cana.
Helal.
Helal.
Bekleyin, oynamayın, geliyorum.
Ay.
Oynama, geliyorum.
Spectre.
Benim fark etmem var.
Engel. Hedef öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Bir düşman.
Helal lan sana.
Helal be. Eline